Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu Apple Türkiye'de personel alımı yapacak. Ee, alt kısımda haberimizin detaylarına bakalım. Ee, Apple Türkiye'de personel almak için iş ilanı yayınladı. Yayınlamış olan ilanlarda Apple şirketi kendi bünyesinde görevlendirmek üzere farklı kadrolara çok sayıda personel alımı gerçekleştirecek. Ee, başvuru yapmak isteyen kişilerin şurada haberimizin içinde e, belirttiğimiz link üzerinden e, başvuru yapması gerekiyor. Bunu böyle kopyalıyoruz e, ve yeni sekmede açıyoruz. Bu şekilde e, Apple Kariyer e, sayfasına ulaşıyoruz, sitesine. E, burada e, on yedi tane ilan var Türkiye'de alım yapılması için. E, şurada ilanlar sıralanmış. E, Türkiye Pazar Lideri, Türkiye Mağaza Lideri, Türkiye Bilirkişi, e, Kurumsal Müşteri Eksperisi, Kıdemli Müdür, e, Business Pro, Yaratıcı Kişi, Teknik Uzman, Operasyon Eksperi, Uzman Müdür, e, Genesis diye bu şekilde e, ilanlar sıralanmış. Örneğin bu ilanı incelemek istiyorsunuz. Şöyle yeni sekmede açabilirsiniz. Burada e, T R Türkiye Pazar Lideri, Türkiye Apple Retail, e, özgeçmiş e, göndermeniz gerekiyor başvuru yapabilmeniz için. Burada da e, ilanla ilgili bilgiler var. yirmi Şubat'ta yayınlanmış. Pozisyon numarası, kod numarası bu. Burada da açıklamaları var. Pazar lideri olarak bireyleri geliştirmenin, ekipler oluşturmanın ve Apple Store'larda büyümeyi etkilemenin ve güçlükleri yenmenin keyfini çıkarırsınız. Başarılı liderlik özelliklerinizle Apple stratejilerinin devamlı olarak uygulanmasına ve mükemmelliğe odaklanırsınız. Orada bulunmazsanız bile her mağazada sürekli bir etkiniz olur ve yönetim ekiplerinize ve çalışanlarınıza her gün ilham vermek için Apple vizyonunu vurgularsınız. Temel nitelikler neymiş? Başarılı yönetim ekipleri oluşturmak ve bireysel yetenekleri geliştirebilmek, Apple'ın benzersiz müşteri hizmeti sunma kararlılığına tutkuyla bağlı duymak, farklı yerlerdeki mağazalarda organizasyonel değişiklikleri paralel şekilde yönetebilmek. Bu da eğitim ve deneyim, yani en az üniversite mezunu olmak gerekiyor. dört yıllık bir üniversite mezunu olması gerekiyor. Ek gereksinimler neymiş? Değişken ve dinamik bir çalışma ortamında farklı yerlerdeki mağazaların koordinasyonunu, koordinasyonu alanında minimum beş yıl yönetim deneyimine sahip olmak. Farklı sektörlerde iş deneyimi, perakende sektöründe çalışmış olmak ön koşul değildir. Apple teknolojisi ve ürünlerini öğrenme konusunda istekli olmak, çok iyi derecede İngilizce bilgisi, yazılı ve sözlü ve yerel dile hakimiyet, birden fazla dil bilmek tercih sebebidir. Esnek çalışma saatlerine uyum sağlayabilmek, çalışma saatleriniz işin ihtiyaçlarına bağlı olacaktır şeklinde. Bu da özgeçmiş göndermeniz gerekiyor. Tıklayalım bakalım nasıl bir şeymiş.
Burada Apple'da kariyere giriş yap. Ee, burada giriş yapmanız gerekiyor. Demek ki üye olmanız gerekiyor. Şurada ne diyor? Apple kimliğiniz yok mu? Şifre oluşturun diyor. Şifre oluşturuna tıklayalım. Apple kimliğinizi oluşturun. Burada bir yeni üyelik oluşturuyorsunuz. Ad, soyad, e, bölge Türkiye, doğum tarihi giriyorsunuz. Mail adresinizi giriyorsunuz. Parolanızı yazıyorsunuz. Cep telefon numaranızı yazıyorsunuz. Size doğrulamak için S M S gönderecek. E, buradaki işlemleri yapıyorsunuz ve bu Apple'ın bu e, iş başvuru sayfasına e, kayıt yapıyorsunuz. Yeni bir kayıt oluşturuyorsunuz. Yeni kayıt yaptıktan sonra giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra da buradaki e, ilanlara e, başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Şurada mağaza lideri var. Neymiş temel nitelikler mağaza liderlerinde aranan özellikler? Müşteri sadakatini oluşturacak olumlu müşteri deneyimlerini yönetme ve ölçülebilir sonuçları elde etme becerisine sahip olmak. Dinamik ve değişken bir çalışma ortamında farklı iş gruplarını yönetebilme becerisine sahip olmak. Yönettiğiniz ekiplere Apple vizyonunu açık bir şekilde aktarabilmenizi sağlayacak güçlü iletişim becerilerine sahip olmak. Ek gereksinimler neymiş? Minimum beş yıl müşteriyle birebir ilişkide bulunan bir satış ortamında liderlik deneyimine sahip olmak. Farklı sektörlerde iş deneyimine sahip olmak. Apple teknolojisini ve ürünlerini öğrenme konusunda istekli olmak. İyi derecede İngilizce bilgisine sahip olmak. Esnek çalışma saatlerine uyum sağlayabilmek. Bu şekilde buradan da özgeçmiş gönderebiliyorsunuz. Tabii önceden Apple'a bu kariyer sayfasına üye olmanız gerekiyor. Şurada da haberimizin içinde de bunun bir ekran görüntüsünü ekledik. Bu şekilde. Alım yapılan kadroları da şu şekilde ekledik haberimizin içinde. Buradan da inceleyebilirsiniz. Şuradan verdiğimiz link üzerinden de inceleyebilirsiniz. Bu haberin linkini izlemekte olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan linke tıkladığınız zaman direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve haberi detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Alımı nokta net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde Türkiye genelinde devlet kurumlarının ve özel sektörün yayınlamış olduğu ilanları sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizi günlük ve güncel olarak takip ederseniz bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalı üzerinde de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza abone olduğunuz takdirde bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilirsiniz, detayları öğrenebilirsiniz. Ee, bizi takip edin, kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.